Kaleciler hakkında yorum getirdi ve sanıyorum o maçta Beşiktaş kalecisi Zalat'ın Beşiktaş kalesi için iyi bir isim, yani o kaleyi koruyabilecek kalitede bir kaleci olmadığını söylemişti. Sizin görüşünüz ne? Siz de bir kaleci olarak uzun yıllar Türk futboluna hizmet ettiniz.
Evet, ben de aynı görüşleri paylaşıyorum diyebilirim. Hakikaten bir Simovic'i düşündüğümde, bir Schumacher'i düşündüğümde tabii ki Beşiktaş kalesine de o kalitede, o değerde bir kaleci düşünüyorum. Bana göre evet, Zalat Beşiktaş gibi şampiyonluğa oynayan bir büyük takımda onu sırtlayacak seviyede bir kaleci değil.
Evet. Eskişehirspor takımında çok başarılı maçları var. Hatta zaman zaman Beşiktaş maçında da.
Şimdi Eskişehirspor'da tabii ki başarılı olma şansı Beşiktaş'a göre çok daha fazla. Çünkü Eskişehirspor'un gayesi şampiyonluk değil. Eskişehirspor'da yapacağı hataların büyük şekilde tepki görmesi bahis mevzu değil. Ve şampiyonluğa oynayamayan bir ekipte de zaten orta sıralarda niyetli olan bir ekipte de görev yapmak diğer takımlara göre daha kolaydır.
Sayın Dino, peki genel olarak Türkiye'deki kaleciler hakkında ne diyeceksiniz?
Şimdi hepimizin bildiği gibi belirli bir zamandır ne yazık ki istenilen seviyede kaleci yetişmiyor. Buna biraz da yabancı kalecilerin çokluğu bahis mevzu. Ben derim ki yabancı kaleci gelsin, gelsin ama Schumacher gibi kaleci gelsin. Simovic gibi kaleci gelsin. Onun haricindeki kaleciler katiyen gelmesin. Çünkü gençlerimize yazık. Onlara da şans vermemiz lazım. Ama onlara şans verebilmek için kalelerin boş olması lazım. Biz önümüze gelen her yabancı kaleciyi alıyoruz. Ne olursa olsun hiç düşünmeden. Halbuki ben %100 inanıyorum ki bizim gençlere yer verilse
Birçoğundan daha başarılı olabilir.
birçok takımdaki yabancılardan çok daha iyi oynayabilirler.